Selamlar. Bugün sizlerle beraber Chess nokta com'da bulmaca çözüyoruz. Evet.
Süreli bulmacalar.
Evet, süreli bulmacalar. Bu arada videoya like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, hemen geçelim.
Hı hı.
Ee, açıyorum. Burada bunlar yani tek yanlış, bir yanlış yaparsak gidiyormuşuz. Şöyle alayım. Şurada süre olacak. Evet. İki dakikamız var.
Um,
Sıra beyazda. Şöyle yapalım. Evet, aa, bu.
sıra siyah da şu.
Bunlar çok kolay.
Dur dur. Ye. Ye.
Evet. <laughs> Bu arada siz de videoyu durdurup düşünün lütfen.
Şimdi bizim az süremiz var diye pek anlatamıyoruz.
Evet.
Şimdi dur, ne yapacağız ya? Kalesi niye? Hem, dur, dur bir.
Olmaz.
Olmaz.
Oo.
Dur bir. Galiba şuraya, şuraya gelecektin.
Şöyle yap. Oo, pardon.
Fil vardı arkada. Hem şöyle gel, sıkıştır. Yok yapma.
Evet, yapma.
Şunu yap, çatı at.
Evet.
Ye filini.
Tamam, kolaymış. O sıra beyazda.
Şuraya at, mat.
Buraya.
Dur belki dur.
Biraz çekmesi lazım.
Aa,
Buldum. Bu arada size söylediğim gibi videoyu durdurup düşünün.
arkada.
Evet, süremiz az olduğu için hızlı olmaya çalışıyoruz.
Ye.
Yok be, yemeyecektim. Dur, yeni beş dakika diyelim. Evet, hamle sırası siyahta.
Um,
Beleş at. Mat. Hmm.
um, şu, şu, şu.
Mat. At mat.
Dur. Um,
Tekrar söylüyorum, durdurun videoyu.
hmm. Vezir kazancı.
Evet.
Ye.
Evet.
Kal, dur dur yapma.
Uf.
Sonra
Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Bizim süremiz az olduğu için e, anlatım ya şaş çekiyor.
şu nasıl ya?
Dur Deniz.
Ha şarjı.
Kaçmalıyız.
Geriye kaç.
Ben öyle bir şey yaptım ya ben.
Evet, çok saçma ya. Yok.
Biz siyahız. Biz siyahız siyahız.
Siyah mıyım?
Şuraya getirsen olmaz ya.
Hayır. Hmm.
Biz beyaz ya beyaz. Şuraya.
Evet, çatal atıyor. Arkadaşlar bu arada bizim süremiz az olduğu için tekrar söylüyorum. Biz
Ya tamam demeye gerek yok ya. Anlar da.
e, videoyu durdurup siz de bu problemleri lütfen çözün.
Bak.
Ne yaptım? Ne yaptım yani?
Yem. Dur yeme.
Yemeyeyim.
Dur ya.
Ya şurada beş belli çatal var.
Aa. Yem. Güzel taktik ya.
Oh.
Piyon sür.
Ama oldu.
Dur.
Sürmem.
Yok süremezsin.
Yok sü sürerim.
Niye? Aa.
Ne yapayım?
Vezirini mi ye?
Evet, vezir kazancı. Bunlar galiba çoğu vezir kazancı.
Um, e.
Hmm.
Buldum. Şuraya. Ay, şuraya geç.
Emin misin?
Sonra devamında kale kazandı.
Evet. Hmm, ne yapsak?
Um, şuradan geçelim. Buldum. Buldum buldum buldum.
Buraya.
Şuraya. Dur buraya pardon buraya.
Evet.
Şimdi ya atı.
Alacağım.
Şimdi kaçıncıya da mat var.
Evet. Ne yaptı? Demir aldı.
Birinci yedi. Umursama.
Şöyle bir şey yapabilirim. Ah be, neymiş. Ne yapsak?
Dur dur. Belki şey var. Aldım. Şuraya gel.
Neden?
Gel. Yok yok yok.
Boş bir şey.
Mantıksız. Orada kaldık.
Şöyle alırsam.
Yanlış yaparsın.
Evet. Şöyle gelirsem. Şöyle gel.
Oo. Vay. Şuraya dur. Şuraya geliyorsun herhalde.
Hayır.
Şöyle. Evet, aldı. Sıra, sıra siyahlarda.
Siyahlarda güzel bir bulmaca. Tamam.
Kolay ya.
Dur dur.
Mat. Mat.
Evet.
Ee,
Ee, hmm, bura. At. At.
evet. Çatal.
Gel.
Çok kolay ya.
Ee, şu azaldı. Şu azaldı. Şu azaldı. Ya dur boş ver onu. Hı. At, vezir dene.
Aa, evet ya. Benim.
Tamam, at çıktı.
Yok.
At çıktı.
Fil alacağım.
Ye, ye, al. Yok, nasıl ya?
Hı.
Oradan alıp kale yemek iyi.
Bitti.
Süre bitti. Ama dur, belki bir bulmaca. Tamam, bitti süre.
on dokuz bulmaca.
Evet, güzel yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, siz de bunu deneyebilirsiniz. Lichess'den oyna kısmından değil de ay, Chess nokta com'dan pardon, bulmacalar kısmında biz bulmaca hücumu çözdük.
Ses değil.
Bu arada dört kişilik satranç da şu oynadan, şurada dört oyunculu satranç var.
Çok kişi çünkü bunu yani oynamak istiyor ama böyle bir uygulamasını bulamadığı için indirmeye çalışıyor.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, şu an ekranda da yazıyordu kanala abone olun ve like atın diye. E, şu an yazdı.
Bir önceki videoda like yerine like bile yazmıştım.
Evet.
Peki.
Hepinizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.